Ali'cim, onu da ver bavula koyalım hadi.
Olmaz, ben taşıyacağım.
Aa yok, yol toz toprak şimdi kirlenir.
İyi tamam o zaman.
Ver.
Sen de gidiyorsun ha Ali.
Yahu Malta'ya sürgüne gitmiyor ya bu çocuk. Okuyup büyük adam olmaya gidiyor. Siz de sevineceğiniz yerde.
Biz çok alışmıştık Ali'ye.
Heh, yolluklar da hazır.
Eh hadi bakalım o vakit. Arabacı beklemez.
Her şey için çok teşekkür ederim. Bana çok iyi davrandınız.
Bir tanem. Asıl biz teşekkür ederiz bizimle kaldığın için.
Göz kulak olup bizi koruduğun için.
Asker olunca herkesi koruyacağım. Hasret nerede?
Hasret ayrılıklardan pek hoşlanmıyor. Biraz üzüldü gidişine.
Hadi bakalım.
Ee, hadi hanımlar.
Ali'cim gel bakalım hadi.
Böyle giderse geç kalacağız.
Hadi yürü.
Kayıtlar kapandı deyip geri gönderecekler bizi.
Dur arabacı. Hasret geliyor, dur. Teşekkür ederim. Beni sakın unutma, olur mu? Geri döneceğim.
İyi.
Asker olacağım ben. Vatanımı koruyacağım.
E hadi.
Hadi içeri girelim.
Bünyeni sağlam. Vücut yaraları çabuk tamir ediyor.
Kurşun yarasına alışıktır. Asker olmanın layığı. Sonuçta vatana hizmet ediyoruz.
Vatanperver insanları severim. Bizim Ayşe gibi. Kurtuluş Savaşı'nda gönüllü hemşirelik yapmış. Birçok askerimizin hayatını ona borçluyuz.
Tecrübesi olduğunu size yardım edişinden anlamıştım.
Yüreği vatan aşkıyla dolu. Eline silah verin sizinle eşkıya peşine düşsün. Öyle yürekli, öyle cesur bir kız.
Ayşe Hanım'ın böyle hususiyetleri olduğunu bilmiyordum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
İç hadi. Tamam.
Nefes alınca ciğerlerim sökülüyor sanki.
Tamam şş, tamam. Biraz daha iç.
Ben iflah olmam Nevzat. Askerler bizi bulmadan. Sen git istersen.
Böyle hemen pes etmek var mı Peçeli? Hem daha seninle evleneceğiz değil mi? Ha?
Bunu hayal etmesi bile güzel.
Orası nasıl bir yer?
Bilmem ki. Gidince görürüz.
Ne kadar kalacağım orada?
Bilmiyorum. Sorarız.
Kaç çocuk vardır orada?
Onu da bilmiyorum.
Hocalar hakiki asker midir?
Vallahi bilmem ki.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun.
E, sen de bildiğim şeylerden sor.
Hasret beni özler mi?
Sen onu özlediğin an bil ki o da seni özlüyordur.
Hmm. Ya beni mektebe almazlarsa? O vakit ne yaparız? Kıyafetlerimi giyerim. Bir de selam çakarım. Beğenirler beni. Yüzbaşımın selamını söylerim.
Ayşe Hanım. Buyurun lütfen.
Dün çorbayı beğenmiştiniz, ben de tekrar yaptım getirdim.
Sağ olun. Otursanıza.
Ne okuyorsunuz?
Ateşten Gömlek. Halide Edip Adıvar'ın. Kurtuluş Savaşı'nda onbaşılık yaparken yazdığı bir roman.
Onbaşılık mı?
Evet. Doğu cephesinde. Daha sonra da çavuşluk yaptı.
Hmm, çok şaşırdım. Bilmiyordum.
İstiklal uğruna savaşan binlerce kadından biri. Sizin gibi.
Benim gibi mi? Ben savaşta bulunmadım.
Savaşan askere hayat vermişsiniz ama. Bu benim nezdimde kahramanlıktır.
Eh, çorba soğumasın.
Hı hı.
E, Feraye Hanım nerede?
Bu odada.
Feraye Hanım merhaba.
Hoş geldiniz Hikmet Hoca.
Bekir Hoca çok rahatsız. Alakadar olmanız mümkün mü?
Tabii, nerede?
Yataktan kalkamıyor. Bilmem evine kadar gitmeyi kabul buyurur musunuz?
O ne biçim söz, tabii ki. Ee, izin verirseniz hazırlanayım.
Peki, bekliyorum.
Nevzat,
Efendim?
gelme yanıma. Güzel olduğumu söylemiştin ya. Ciddi miydin?
Erkek adam böyle sorular sorar mı Peçeli?
Ciddi miydin?
Ciddiydim tabii. Hiç aynada görmedin mi kendini?
Eğer bu şekilde değil de başka şekilde karşılaşsaydık yine beğenir miydin beni? Gönlün akar mıydı?
Bütün erkekler beğenir seni Peçeli.
Ben sana soruyorum. Ayşe var ama değil mi?
Sevda hayatın sebebidir demiştin. Şimdi biliyorum ya, beni sevmen mümkün değil. Ölmek o kadar koymuyor bana.
Ne ölümü Peçeli? İyileştireceğim seni. Yaşayacaksın.
En azından sevda neymiş onu öğrendim. Canından vazgeçecek kadar sevmek. Yüreğimin orta yerindeki bu heyecan. Sevdiğine bakınca içinin titremesi. Neymiş öğrendim. Gözüm açık gitmem artık.
Peçeli, bak toparlan. Sen iyileştikten sonra konuşuruz bunları, oldu mu?
Sonrası yok. Dinle. Sana vasiyetim var.
Peçeli, lütfen. Böyle konuşarak daha fazla yorma kendini. Dinlenmen lazım.
Seni sevdim ben. Bu sevdayı bana yaşattığın için. Sağ ol.
Peçeli! Peçeli!
Feraye Hanım! Feraye Hanım! Sizden nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum.
Özre lüzum yok. Sizin suçunuz değildi.
Yahu olmaz mı? Ben sebep oldum gelişinize.
Vazifemdi.
Yahu Bekir Hoca'nın sözlerini ciddiye almayın lütfen. İslam'da kadın çok önemlidir. Bu şekilde muameleyi hiçbir zaman emretmez bizim dinimiz.
Biliyorum. Tek üzüntüm böyle saatsiz fikirli kişilerin çocuklarımıza ders veriyor oluşu. İyi günler.
İyi günler.
Ben artık kalkayım.
Mühim bir işiniz yoksa kalın lütfen.
İstirahat edersiniz diye düşünmüştüm.
Zaten bir iki gündür istirahatteyim. Nazlı Hanım kuzeninizdi sanırım.
Evet, öyleydi.
Ya Cemal Yüzbaşı?
Aile dostumuzdu.
İkisi de Cumhuriyeti destekleyen, onun mevcudiyeti için çabalayan insanlarmış.
Evet, öyleydiler.
Nazlı Hanım aşkı için kendi hayatından vazgeçmiş diye duydum.
Bu mevzudan bahsetmesek.
Sizi üzmek istemezdim. Maksadım aşktan bahsetmek Ayşe Hanım.
Bu Nevzat Teğmen değil mi?
Vallahi o. Kucağındaki kim?
Yüzünde peçe var, tanıyamadım ki.
Evet. Nevzat Bak bak kucağında biri var. Ya da kadına benziyor değil mi?
Hayatımdaki tek varlığım validemdi. Onu geçen yıl kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Şimdi hayatımda tek bir aşk var. Sizinle bu hususta konuşmak istedim. Bir cumhuriyet inşa ediliyor. Ve bazıları onu korumakla mesul. Benim içinse hayatımın varlığı, manası, her şeyi bu vatandır. Vatanımın aşkıdır. Bu vatan aşkında bana refakat eder misiniz Ayşe Hanım?
Sığıye! Koşun! Sığıye!